Ay, eve huzur geldi resmen.
Evet yavrum, evet. Yani kadının o kötü enerjisi yok mu? Bütün her tarafı kaplamıştı. Oh çok şükür.
Yalnız gözümüzün içine baka baka nasıl yalan söyledi babaanne ya.
Ya öyle herhalde ben diyorum ki bu yalancılık da bir meslek. Yani sen ben bunu yapabilir miyiz? Kadının kafasında 40 tane tilki dolaşıyor. O 40 tilkinin de kuyruğu birbirine değmiyor.
Yalnız kim bilir senelerdir kaç yalan söyledi de ruhumuz bile duymadı.
Kim bilir? Babanı mı merak etti?
Yok babaanneciğim, babamla konuştum iyiymiş.
Ha,
Ya Onur'da kaldı aklım. Öyle apar topar çıktı. Sonra da konuştuğumda böyle sesi bir garip geliyordu yani.
bak yavrum, bu çocuk konusunda sen çok stres yapıyorsun haklı olarak. Ne oluyor? Bu Onur'da da bir gerginlik yaratıyor.
Bilmez miyim?
Bak belki de baktığınız çocuk olmuyor. Bu dünyanın sonu değil yavrucuğum. O zaman acaba diyorum bir çocuk evlat edinseniz. Yani bak çocuk evlat edinmek çok kutsal bir şey yavrum. O çocuğu tamam karnında büyütmüyorsun ama yüreğinde büyütüyorsun. Yani düşün küçücük bir çocuğa, kimsesiz bir çocuğa bir yuva veriyorsun, bir aile veriyorsun. Ya bunun sevap yanı da çok yüksek kızım.
Ay yok babaanneciğim yani benim için çok zor bir hareket o. Ya ne bileyim imkansız yani başkasının çocuğunu kendi çocuğum gibi benimsemek falan düşünemiyorum yani çok zor.
Hayır hayır senin için hiç zor değil. Bak sen bunu yapabilirsin.
Ay yani çok zor.
Yok canım senin için hiç zor değil.
Aa Onurcuğum geldiğini duymadık.
Biz şimdi bizler Onur nerede diyorduk.
Biraz işlerim vardı da onları hallettim.
Okul tatil Onurcuğum ne işiymiş bu?
İdari işler sevgilim.
Ya bir yapmadım yine olay hep benim başıma patladı ya, iyi mi? Ya kaderim suçlanmak mı benim ya? Ah!
Lan kızım sakin. Hasan'a karısı sana suçsuzsun demiş mi? Demiş. E sen daha ne istiyorsun?
Ya Barbar neden ilk akla hep biz geliyoruz? Ya alnımıza olan şüpheli falan mı yazıyor abi ya? Yemişim böyle kaderi.
Kızım fukaranın fıtratında var bu. Tonganın altına gidecekler listesinin başına bizi yazmak adet olmuş millette.
Yok, ben o tonganın altına girecekler listesini öyle bir ters yüz etmesini iyi bilirim ama...
Bak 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 laflara bak. Ulan var ya bizim pirenin sana vampir yenge dediği kadar varsın ha. Ulan ben bile korkuyorum senden bazen.
Yolun ortasında Zeynep'i bir dövecektim ama... Yapamadım işte.
Deli deli konuşma kız. Sakin. Zaten Hasan'a karısı çakmış kıza bir tane. Sen çaksan ne olacak ki?
Sevgi abla eline sağlık vallahi çok güzel olmuş.
Ha, afiyet olsun yani.
Yarın da balık yaparsın. Yanına böyle haşlanmış sebze falan. Çünkü her gün bu tempoda yiyemeyiz. Kilo alırız. Neyse bugün mücevherlerin bir kısmını sattım da rahatladım biraz.
Hayırlı olsun kızım da. Peki kocanın kulağına giderse sonra çökmesin ensemize.
Ruhu bile duymaz. Ayrıca aldırdığını hiç düşünmüyorum.
Peki diğer takıları ne yapmayı düşünüyorsun?
Onlar ha deyince elden çıkarabileceğim parçalar değil ki babacığım. Onlar için beklemek lazım. Gerçi bugün sattıklarım umduğumdan iyi para etti vallahi. Allah'a şükür.
Oh iyi. Vallahi aslında şöyle küçük müçük bir ev alsan o parayla ne güzel olur kız.
Sevgi ablacığım, benim oturmayı isteyebileceğim nitelikteki bir evi takı parasıyla nasıl alayım?
Kızım o zaman sen de daha mütevazı muhitten alırsın.
Bu kadar çabuk mu sıkıldınız benden?
Bak şimdi.
Ay yok ayol o şey diyor. Yani paranı çarçur etme, bir yatırım yap demek istiyor o anlamda yani.
Acele edip hızlı kararlar verip yanlış yapmak istemiyorum. Böyle düşünüp tartıp akıllıca hareket etmek istiyorum. Bir atımlık kurşunum var zaten.
Peki işin ne oldu? O da mı gitti elden?
İş falan yok baba. İhsan'ın olan İhsan'da kaldı. Damadın kızını beş parasız sokakta bıraktı babacığım. Ya.
Asena Freş'te bildiğin terör estirdi anlayacağın.
İyice çığırından çıktı.
Hele ki Serra'ya söylediği şeyleri duyunca kendimi zor tuttum gidip ona bir şey söylememek için.
Ne dedi?
Serra'nın annesinin senin metresin olduğuyla ilgili bir şeyler söyledi.
Bize yaptıkları yetmezmiş gibi. Şimdi onlara taktı kafayı.
Hiç şaşırmadım baba. Serra'nın annesini daha önceden tanımıyordum falan da demedin hayret.
Çünkü tanıyorum. Liseden arkadaşım. Hani lise aşkım desem daha doğru olur.
Biliyorum. Serra bugün her şeyi anlattı bana.
Ha. Demek Nilgün anlatmış Serra'ya.
Peki böyle bir şeyin varlığını benden neden gizliyorsun?
Çünkü ben de çok sonra öğrendim. Şaşırdım. Araya da olaylar girdi. Ne yapayım yani? Kafam kaldı bende oğlum.
Evet, evet bu unutulacak bir konu mu peki?
Tamam, haklısın. Ne yapayım? Söyleyemedim işte.
Ayrıca arkadaş da değilmişsiniz. Üstüne üstlük sevgiliymişsiniz siz.
Abartma be oğlum ne olursun. Daha lisedeydik dedim ya.
Neden ayrıldınız?
Üniversite için Amerika'ya gitmiştim. O da burada kaldı.
Zorunlu bir ayrılık yani. Sonra da Amerika'da annemle tanışıp evlendiniz yani.
Evet.
Annem de anlatırdı Nilay hamile kalınca öyle apar topar evlendik diye. Yoksa sen Nilgün Hanım'dan severek ayrılıp annemle mecburiyetten mi evlendin?
Bak şimdi konuyu nereden nereye getirdim bir anda. Serra çok üzülmüştür. Asena konuştuktan sonra tabii.
Yani üzüldü mü üzülmedi mi bilmiyorum ama Asena'ya ağzının payını verip kapının önüne koydu işte.
Annesini çekti desene.
Yok vallahi.